Merhabalar. Bu sefer ben kendime kendim konuk oldum. Gençleri yaftalarken tembel, çalışmak istemiyor, ev genci falan dediğimizde sorun halloluyor mu? Yılmışlık, bıkmışlık, aman artık hiçbir şey değişmezcilik, her şeye alışır hale gelmek. Niye peki? Ha, bu ne ya artık sürreel bir hayattayız herhalde. Aa, bu ne ya artık paralel evrende gibi hissediyorum kendimi. Yani koşullar daha da bir daraldı, daha da bir sıkıştı. Niye? Çünkü dünyanın her yerinde bir sıkışma var. İnsanları hayatta ve diri tutan şey çalışmak, problem çözmek ve uğraşmak. Hakikaten bakış açımızı değiştirmekten başka bir çaremiz yok. Merhabalar. Bu sefer ben kendime kendim konuk oldum. Çünkü söylemek istediğim şeyler var. İlk söylemek istediğim şu. Geçenlerde bir video paylaştım. Aslında kısa video. Aslında o video daha uzun olanın, yani işsiz kalırsak yapay zeka işimizi elimizden alacak mı falan gibi Oksimoron sohbetlere bakarsanız orada o videonun içinden alındığı uzun bölümü bulabilirsiniz. Ama kısa bölümde özet olarak şu söyleniyordu. Diyordu ki ya işte gençleri yaftalarken tembel, çalışmak istemiyor, ev genci falan dediğimizde sorun halloluyor mu? Yani onları böyle bir yere koyduktan sonra tamam siz suçlusunuz, kabahatli sizsiniz dedikten sonra kurtuluyor muyuz gibi bir soru sormuştum ve demiştim ki gençler de aslında bilmiyorlar ne yapacaklarını ya da iş bulsalar bile bir iş bulamıyorlar, iki beceri geliştiremiyorlar. Bulsalar bile o kadar düşük ücret veriliyor ki gidip gelirken daha fazla para harcıyoruz diye o işe de girmek istemiyorlar gibi bir sürü aslında onların da detaylara inildiği zaman, yani kök nedenlere inildiği zaman sebepleri var. Artı anneler babalar yazmışlar bana DM'den filan. Şöyle diyorlar. Bir kısmı diyor ki tamam yani çok güzel bunların farkındayız ama ben işte iki tane yetişkin var evde, yani genç var. Bir divandan öbürüne yatıp duruyorlar. Bütün gün dizi bakıyorlar. Hiçbir şey yapmayı da istemiyorlar. İşte bir eleştiri bir eleştiri. Ya bu senin çocuğun. Yani aslında bütün çocuklar bizim çocuğumuz. Eğer böyleyse demek ki bir şeyleri öğretemiyoruz. Yani sadece şöyledir böyledir diye tespit edip çekilmekle olmuyor. Bir buna dikkat çekmek istiyorum. Yani bu gençleri, insanları biz yetiştiriyoruz. Bize bakarak öyle oluyorlar. Bizden öğreniyorlar. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir grupta diyor ki tamam biz de farkındayız Ufuk Hanım bunların ama çare ne? Yani ne yapsınlar peki? Ne yapalım? Yani bir de önerilerinizi duyalım. Aslında önerim o ilk videoda vardı. Ama burada çok daha net bir şekilde tekrar hatırlatayım ya da önereyim. Şimdi bir kere iş modelleri değişiyor. Yani sadece ücretli, sabit maaşlı girilecek iş yok artık. Sadece CV yazıp bunu bir yerlere yollamak yok artık. Bir takım iş platformları var. Yani bir şeyi yapabilen, becerebilen insanları arayan ve o becerilere sahip insanların da iş yapabilecek, hizmet verebileceği yerleri bulduğu buluşturma platformları var. Uber gibi, ne bileyim Yemek Sepeti gibi. Ne yapıyorsunuz? Benim elimden bir şey tamir etmek geliyor. Benim elimden editörlük geliyor. Benim elimden çocuk bakmak geliyor. Yaşlı bakmak geliyor. Bir şey temizlemek geliyor. Benim vaktim var, ders verebilirim. Şu konularda eğitimliyim ya da şu konularda becerim var, bunu öğretebilirim her konuda ama. Yani bir sürü insan artık genç de sayılabilecek yaşlarda güzel güzel meslek edinmiş, bir şeylerde çalışmış, uzman olmuş ama maaşlı işten ayrılınca artık evde bir emeklilik moduna giriyor. Bu aslında hem kendisi için kötü, çünkü aktif olmak insanı her zaman daha sağlıklı ve hayata bağlı tutuyor. Hem de bizim için, toplum için kayıp. Hem eğitim kalitesizliğinden şikayet ediyoruz, işlevsizliğinden, hem de aslında o eğitimleri verebilecek, bilgilerini paylaşabilecek bir sürü deneyimli insan ve deneyimlerini paylaşabilecek bir sürü yetenekli insan öyle duruyor. Yani ihtiyacı olanlar da, bu ihtiyacı karşılayabilecek olanlar da böyle yatıyorlar ya da duruyorlar. Bunun tabii ki imkansızlıkları var, tabii ki zorlukları var ama yani bir de bu işin olabilir tarafına bakmak lazım. Ben nereden bulayım bu işleri diyenlere hakikaten söylüyorum, Oksimoron Sohbetlerin önceki bölümlerinde bir sürü link verdik, bir sürü platform ismi verdik. Bu işler nasıl oluyor diye anlattık. Şimdi tekrarlıyorum. Lütfen bir kere elimizden bir iş gelmesi lazım. Yani bir hizmet verebiliyor olmamız lazım. Bir şey üretebiliyor olmamız lazım ve bunu da hiç utanmadan, çekinmeden, saat ücretiyle olur, birim ücretiyle olur, ücret gelir küçümsemeden yapmaya hazır olmamız gerekiyor. Ya bu toplumsal baskı, o işi yaparım, bunu yapmam, o iş yapılır, bu yapılmaz gibi gençleri de yıldırmak, işte hala bir üniversiteye git diploma al demek. Ya bu işe bakış açımızın ve iş dünyasını, çalışmayı kötüleyen iletişim kodlarımızın tamamen değişmesi lazım. Yani bu ciddi olarak bir bakış açısı ve bir kafa yapısı değişimiyle ilgili. Yani şimdi oh siz öyle oturmuşsunuz oradan melimalı deyin. Ya ne yapalım ama bir işin de yapılması için olması gereken ve olmaması gereken şeyler var. Onları anlatıyorum. Bunları lütfen böyle ezbere ve şablonlarla düşünmekten vazgeçin. Çalışmak isteyene gerçekten hala her yerde pek çok iş var. İnsanlar ekmek paralarını kazanabiliyorlar. Eğer gönülden bir şey çözmeye ve yapmaya kendilerini hazırlarlarsa, kendilerini motive ederlerse, kendilerini gayrete getirirlerse. Yani bunu herkes kendi başına çözmek durumunda. Özellikle içinden geçmekte olduğumuz bu tip dönemlerde. Lütfen becerinize sahip olun, beceri kazanın, geliştirin ve bunları her zaman her yerde birilerine satabileceğinizi, sunabileceğinizi ve birilerinin de buna mutlaka ihtiyacının olduğunu aklınızda tutun. Bu böyle. Şimdi altına o videoların da linklerini vereceğim bunun altına. Nasıl çare olabilir size, nasıl yapabilirsiniz? Onları zaten orada anlatmıştık. Onun için hani ben o videoyu paylaşırken sadece empati yapmak üzere bir takım insanları tetiklemeye, gençlere yüklenmemek üzere birbirimize hatırlatmada bulunmaya çalıştım. Burası bu kadar.
Şimdi bir de gelelim günümüzün en güncel meselelerinden biri yılmışlık, bıkmışlık, aman artık hiçbir şey değişmezcilik, her şeye alışır hale gelmek. Yani duyarsızlık. Bu bende de var. Aşağı yukarı herkeste de gözleyebiliyorum. Niye peki? Yani evet, olumsuz şeyler oluyor ama hep oluyordu. Ben 40 küsur senedir iş hayatı içindeyim ve bunu izleyen birçok kişiden çok daha ileri yaşlardayım. İleri seviyede deneyim yaşadım. Hem iyi hem kötü. Ama hep oluyordu zaten. Yani şimdi o zaman inanmayanlar hemen girsinler Google'a ya da yapay zeka araçlarından birine sorsunlar. Spesifik tarih de verebilirler. Mesela diyelim içinde olduğunuz günün 10 yıl öncesine, 15 yıl öncesinin tarihini yazın ve bugünün önemli ve olumsuz olayları gündemi diye sorun. Bakın size neler gelecek. Depremler, ayaklanmalar, ekonomik krizler, enflasyon, hayat pahalılığı mutlaka, işsizlik mutlaka, insanların birbirine kötü davranması mutlaka, kadın cinayetleri, çocuk tacizleri, aklınıza ne kadar feci şeyler, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, bunların hepsi gelecek. Yani demiyorum ki bugün bir şey yok. Var. Hepimizi şaşırtan, yani ben de mesela en çok şu kelimeyi kullandığımı, şu betimlemeyi kullandığımı fark ediyorum. Ha bu ne ya, artık sürreel bir hayattayız herhalde. Aa bu ne ya, artık paralel evrende gibi hissediyorum kendimi. Yani olanı da görüyoruz. Bu nasıl diye anlatılanı da duyuyoruz. Bu o değil. Ha, biz ne yaşıyoruz? Bu bir taraftan hayatla ilgili, bir taraftan da yapay zeka ile ilgili yaşadığımız şeylerde de oluyor ya, hani gerçeklik duygumuzu yitiriyoruz, gençler yitiriyor filan diye. Neticede şu anda yakındığımız ve feci, bu sefer çok kötü, hiç bu kadar kötüsü olmamış denen şeyler var ya, emin olun aynı şekilde daha da beteri hep oluyor, oluyordu, şimdi de oluyor. Buradaki fark ne? Bunun bir sürü binlerce kanaldan, işte bunda YouTube'u var, sosyal medyası var, birebir görüşmeler var. Yani nereden bir bilgi akıyorsa oradan eko halinde hep bu aynı şablon, kötümserlik, kötülük ve durum tespitleri devam ediyor ve bu artık bıktırıyor. Bıkıyorsunuz, yılıyorsunuz ve bir de üstüne üstlük gerçekten de aslında olumsuz şeyler olunca hattan düşer hale geliyoruz. Çaresi ne diyeceksiniz? Tamamen bakış açısı. Hakikaten bakış açımızı değiştirmekten başka bir çaremiz yok. Nereye doğru değiştirmeliyiz? Yani bunlar böyle kuru kuru tavsiyeler değil. Ben de bu dünyanın içindeyim ve ben de bununla uğraşıyorum. Olanı biteni biraz daha pozitif anlamlandırmaya çalışmak lazım ve anlamlandırınca da bu beceri kazanmak ve özellikle de teknolojinin yaratacağı dönüşümle ilgili tempoya, gerekliliklere ayak uydurmaya çalışmak lazım. Hep çalışmak lazımla bitiyor cümle, dikkat ederseniz. Yani o işleyen demir ışıldar lafı var, işte dolanan kurt aç kalmaz var. Yani kadim zamanlardan beri insanlar bununla mücadele ediyorlar. Daha iyiye gitmek için o zorluğu aşmaklar var. Hem kendi içimizde, hem ailemizde, hem toplumumuzda, Hem dünya olarak, ülkece ve dünya olarak. Evet, çok zor zamanlardan geçiyoruz yine. Zaten hep geçiyoruz. Arada rahatlamış gibi olduğumuz yer, geçmişi özlüyoruz şimdi mesela. Geçmişte de pahalılık vardı. Geçmişte de paramız hiçbir şeye yetmiyordu. Ha, şimdi koşullar daha da bir daraldı. Daha da bir sıkıştı. Niye? Çünkü dünyanın her yerinde bir sıkışma var. Yani bugün en gelişmiş dediğimiz yerde de işsizlik sorun, enflasyon sorun. Bu konuştuğumuz her şey her yerde sorun. O zaman sorunlara odaklanmak yerine herkes kendi dünyasına çekilip kendi paçasını kurtarmaya, kendisinin hayatını, koşullarını sürdürülebilir kılmaya, su üzerinde kalmaya. Çünkü bu dünyanın bir dönüşüm süreci. Ya eskiden bunu dünya yine savaşlar oluyor ama çok daha büyük savaşlarla, kaotik şeylerle aşabiliyormuş ya da geçebiliyormuş. Şimdi gene nispeten kontrollü ama gereğinden fazla iletişim olduğu için ekosu fazla. Yani o zaman bu kadar çok duymadığımız için daha az ürperiyorduk belki. Ama şu anda olan her şeyi bütün yasaklamalara, bütün kısıtlamalara rağmen yine duyuyoruz. Yine haberimiz oluyor. Dolayısıyla bu haber aldığımız için de en doğal insan refleksi olan korkuya ve kaygıya kapılıyoruz. Bunun farkına varırsak ve bundan kendimizi korumaya çalışır ve önlemler alırsak ve işimize, gücümüze bakarsak, ben nasıl karnımı doyuracağım, ben nasıl para kazanacağım, ben kendi refahımı nasıl sürdürülebilir kılacağım konusuna odaklanırsak orada da karşımıza bir şeyleri becermek, bir işe yaramak çıkıyor. Onu nasıl kazanacağım derseniz, bakın bu video serisini bile izleseniz, yani şu oksimoron sohbetteki deneyimleri bile izleseniz, kulak vererek bir sürü fırsat olduğunu göreceksiniz. Görüyoruz. Hepimiz bunun için çabalıyoruz. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Yani bu duyarsızlık da hepimize bulaşmış bir şey ama eğer hakikaten teslim olursak, hakikaten bırakırsak ipin ucunu pek iyi bir yere gitmeyeceği de kesin. Hep ne diyor sağlıkçılar? İnsanları hayatta ve diri tutan şey çalışmak, problem çözmek ve uğraşmak. O zaman birbirimize bu konularda dayanak olalım. Birbirimizi bu konularda tutup tutup ayağa kaldıralım. Benim de bu paylaşımları yapmamdaki en büyük amaç bu. Yani yalnız değiliz ama yalnızız aynı zamanda. Yani oksimoron kavramlar, oksimoron durumlar böyle şeyler. Kalabalıklar içinde yalnızız. İşte gürültü var ama çok sessiz bir gürültü aslında gibi zıtlıklar ve çelişkiler içinde ama neticede bir ileriye doğru, bir önümüze doğru ilerliyoruz. En çok dikkat etmemiz gereken şey sağlığımız, fiziksel ve ruhsal sağlığımız. Paramıza, pulumuza 10 kuruş, o 10 düğüm atacağız. Nasıl kazanabiliriz'e odaklanacağız. Ailemize odaklanacağız ve önümüzdeki işe, güce varsa yoksa da olsun diye ne yapabiliriz'e odaklanacağız, bu kadar. Gerçekten bu kadar. Bunu çok altını çizerek söylemek istiyorum. Çok abartmayalım. Küçümsemiyoruz zaten ama olduğundan da büyük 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 yapıp kendimizi şişirip şişirip yaşayamaz hale gelmeyelim. Tencere dibin kara, benim senden kara mı denir nedir? Yani herkesin derdi kendine göre büyük. Dert saçar değil aslında umut saçar olalım. Birbirimize destek olalım. Bir konuya daha değinmek istiyorum. O da şu, şimdi yapay zekanın dünyayı bir kez daha çok büyük, çok kapsamlı bir şekilde dönüştüreceğinin kesin olduğu bir zamandan geçiyoruz. Ama tabii dünyanın bu kadar büyük dönüşüm geçirmesinin tek sebebi yapay zeka değil. Dünya aynı zamanda ve belki de esasen yapay zekayı da belki tetikleyen o, demografik olarak değişiyor. Yani nüfus hareketleri ve insanların yaşla ve varlığıyla ilgili durumlar değişiyor. Kalabalıklaşıyoruz, yaş ortalaması yükseliyor, uzun yaşayan insanların sayısı artıyor ama o uzun yaşayan insanların sağlıklı yaşam koşulları o hızda gitmediği için sanki işe yaramayan insanlar çoğalıyor gibi. Bu bir tarafta. Artı iklim, artı huzursuzluklar ve kalabalıklaşmanın ve coğrafik koşulların nedeniyle ve karışık, yani savaşlar, huzursuzluklar nedeniyle göçler. Yani hem yaş ortalaması değişiyor, hem sosyal durum değişiyor, politik durum, huzur değişiyor. Hem de dünyanın yer kürenin huzuru kaçıyor ve iklim sorunları, su sorunları falan gibi şeyler yaratıyoruz. Yani toplarsanız aslında demografik bir takım kaymalardan, değişimlerden dolayı da sorunlarımız katmerleniyor. Hem teknoloji bunlara çözüm bulmaya çalışıyor ama hem teknoloji nedeniyle iş sayılmayan şeyler ya da iş haline gelen şeylere uyumlanamamamız da sorun gibi, sorun gibi demeyelim, sorun oluyor. Bunlar hep bizi güvensiz hissettiriyor. Yani yaşamak için çünkü bizim bir takım kaynakları sağlamamız lazım. İşte barınmamız lazım, beslenmemiz lazım, ürememiz lazım, işte hadi diyelim giyinmemiz lazım, örtünmemiz lazım falan. Bunları yapabilmek için de kaynak kullanmamız gerekiyor. O kaynağın en önemlilerinden biri doğalın ötesinde para ve maddi şeyler, olanaklar. Şimdi bunların hepsinde bir sıkışma, bir karmaşa var ve birdenbire de yapay zeka diyor ki biz şimdi bir sürü şeyi çözeceğiz. İşte sağlıkta mucizevi şeyler olacak. İnsanların yaşam kaliteleri yükseleceğiz. Hatta ölmeyeceğiz. Bir sürü bir sürü vaatler, olasılıklar. Yalan mı, yanlış mı? Hayır. Ama hemen mi? O da hayır. Yani onların olabilmesi, onların hepimize eşit bir şekilde en azından çoğunluğumuza yayılması için de bir sürü koşulun değişmesi lazım. Hem işte hep söylüyorum altyapının, enerjinin, elektrik sorununun, internet sorununun, donanım sorununun ve en önemlisi de bilinç ve beceri seviyesinin gelişmesi, değişmesi, bakış açısının farklılaşması gerekiyor. Bunlar hemen olabilecek mi? Hayır. Onun için bu yapay zeka bizim işimizi elimizden mi alacak? Vay bu yapay zeka bize ne yapacakları lütfen bırakın. Daha emin olun 3-5 sene, en az 3-5 sene bunların bu konuşulan olumsuz şeyleri yapması Mümkün değil. Yaparsak biz becereceğiz bunu söyleye söyleye, işin ucunu bıraka bıraka. Onun için yapay zekayla, teknolojiyle çalışma becerimizi arttırmamız, geliştirmemiz lazım. O yok, bu yok, şu kötü, bu fena, yok onu bilmem ne. Yani böyle ezbere şeyleri bırakalım. Böyle bir gerçeğimiz var önümüzde. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki kalem diye bir şey icat oldu. Artık herkes çiviyle çakmak ya da hokka ile bilmem ne yapmak yerine kalemle daha kolay yazacak. Yani kalem mesela zamanın en önemli teknolojik <laughs> gelişmelerinden biri. Yani gitmeyin öyle internete bilmem neye. Kalem. Kalem olduğu için eğitimli insan sayısı arttı. Ama yazabiliyorum diye böyle şey mi oldu herkes? Uzman mı oldu? Hayır, o yazdığı, okuduğuyla onu geliştirdikçe, onunla iyi bir şeyler yapabildikçe gelişti. Aslında basite indirgersek şu andaki koşullarda, şu anda yapay zekanın bize sağladığı koşullar ve sağlayabilecekleri de emin olun uzun bir süre insanlar için araç olacak. Buna böyle bakalım ve onu akıllıca ve iyi kullanmaya çalışalım. Niye bunun altını çiziyorum? Çünkü öyle kullanmıyoruz. Şu anda gelişmiş bir arama motoru gibi ya da bir sohbet botu gibi, sohbet robotu gibi kullanıyoruz. Yani işte soru soruyorum, bana cevap veriyor. Hem de ne güzel ne güzel cevap veriyor. Ne sorsam biliyor. İşte yazıyı daha güzel yazıyor. Aslında güzel müzel de yazmıyorlar. Çoğu zaman hata da yapıyor. Yani daha sofistike işler yaptıkça onlar da çok hata yapıyorlar. En fazla bu konuları savunan, aşağı yukarı tanınmış ve bilinen popüler yapay zeka araçlarından çoğunu kullanan biri olarak diyorum ki abartmayalım. Ya bunlar öyle sihirli şeyler değil. Yine biz iyi olursak, biz akıllıca kullanırsak işimize yarayacaklar. Onun için iyi kullanmaya çalışalım. Özellikle de Türkler bu konuda daha dikkatli olmalı. Niye? Çünkü şimdiye kadar hep diyorduk ki Türkler öyle araştırma, geliştirmeyi, ince ince çalışmayı sevmez ama pratik zekası çok yüksektir. Doğru. Yani biz hemen kavrayıp çıkan şimdiye kadar teknolojileri en hızlı, en çabuk kullanan, kavrayan ve adapte olan, yani teknolojileri icat edemiyoruz ama çıkmış şeyleri çok hızlı bir şekilde kullanmaya başlıyoruz. Mesela sosyal medyada uzun yıllar işte Facebook falan çıktığında ilk 5'te, ilk 3'teydik hatta. Yani düşün, icat eden ülkelerin daha üstünde kullanabiliyorduk. Cep telefonu satışlarında, internete bağlanma oranlarında falan hep biz çok iyilerdeydik. İlk defa yapay zekayı kullanan milletler arasında son sıralardayız. İlk defa internet bağlantısı konusunda son sıralara doğru yaklaşmaya başladık. En azından ortalamanın epey altına düştük. Dolayısıyla hani bizim o kendimizi rahat hissettiğimiz şey var ya, canım biz şimdiden girmesek de olur, öğrenmesek de olur. Nasıl bizim pratik zekamız, cin fikrimiz var. Biz onu bir yerlerde yakalarız. Zaten biz hepsinden iyi kullanırız. Onlar uğraşsınlar, geliştirsinler. Biz zaten bunu Öyle bir şey de yok. Yani bu öyle bir konu değil. Herkesin şimdi vakit kaybetmeden yapay zekayı nasıl daha akıllıca, nasıl daha iyi kullanabilir konusunda kendisini eğitmesi gerekiyor. Ve hep söylüyorum, kitap yazdım, anlatıyorum. Bir işim olsun, bir işe yarayayım, bir para kazanayım diyen, buna zorunlu olan ki aşağı yukarı hepimiz zorunluyuz. T insanlaşmak ne demek? Onu iyi anlaması gerekiyor. Şimdi gene söylediniz onu yapmak lazım, bunu yapmak lazım. Nasıl yapacağımızı anlatmadınız. Ama bu o zaman böyle her bir çekip saatler alır. Bunu zaten önceden anlattım. Girin, sorun yapay zekaya, kitabı okuyun, Google'a sorun, biraz araştırın. Videolar, yazılar, anlatımlar ki artık sadece ben anlatmıyorum. T-İnsan da böyle bir evrensel model olarak yayılmaya başladı. Bulacaksınız. Onun için lütfen yapay zeka konusunda abartılı bir beklenti içinde olmayın. Sakın gevşemeyin. Özellikle Türkler gevşemesin, biz yani gevşemeyelim. O pratik zekamız pek burada çalışmayacak, haberimiz olsun. Ve işi biraz daha ciddiye alalım. Ama dediğim gibi paniğe de kapılmadan, hani yavaş yavaş acele edin diyorum ya. Yani yavaş yavaş artık bunlara önem vermenin zamanı geldi. Korkunun ecele faydası yok. Bir an önce yapay zekayı da kullanıp, kabullenip atak bir şekilde, kontrollü, dengeli bir şekilde ilerleyelim diyorum. Son notum da bu olsun bu buluşmamızda. Yine başka bir sohbette bir araya geleceğiz. Çok teşekkürler beni izlediğiniz için. İş Mekanı da çok teşekkürler. Ve tabii ki her zaman verilmesi gereken notlar: takip edin, paylaşın ve beğenin. Çok teşekkürler.